Altaş T V Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Ama her zaman yaptığımız gibi öncelikle vaka tablosuna bakacağız. Dünkü rakamları, resmi tabloyu sizlerle paylaşacağız. Dün dört yüz elli bin kırk dört test yapıldı. doksan sekiz bin altı yüz iki vatandaşımızın testi pozitif çıktı. iki yüz altmış dört kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. seksen yedi bin dokuz yüz otuz iki kişi de iyileşerek koronavirüsü atlatan vatandaşlarımızın sayısı olarak tabloya yansıdı. Tablo böyleydi. Ve dün yine hatırlarsınız Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Mahmut Özer Ordu'daydı. Ordu'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. Ziyaretlerini ve gündemi ise Altaş T V'ye değerlendirdi. Özel röportaj verdi. İzliyoruz.
Ordu'da yaklaşık iki gün geçiren Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer açılış ve toplantılara katıldı. Şehirdeki temaslarını dolu dolu geçiren Bakan Özer bu sıkışık zamanda Altaş T V'ye özel bir röportaj da verdi. Ordu ziyaretini Altaş T V mikrofonlarına değerlendiren Bakan Özer, Ordu'ya iki müjde verdiklerini söyledi.
İki tane müjdeyi Ordu'ya verdik. Ee, biz e, mesleki eğitimdeki Ar-Ge çalışmaları, inovatif çalışmalarla ilgili Ar-Ge merkezleri kurduk. Ordu'da bugün açılışını yapmış olduğumuz Ordu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde elli ikinci Ar-Ge merkezi olarak hem de elli ikinci Ar-Ge merkezine Ordu, T O B Ordu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne kuracağız. Aynı zamanda iki bin yirmi iki yılında bizim Uluslararası Mesleki Teknik Anadolu Lisesi kurulması, kurulması ile ilgili bir projemiz vardı. Yani beş tane Türkiye'de kuracaktık, altıncısını da Ordu'ya kuracağız.
Özer, devlet vatandaş işbirliğinin en güzel örneklerinin Ordu'da sergilendiğini kaydetti.
Burada güzel bir uyum var. Gerçekten yapılan bir taraftan Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırımları devam ederken diğer taraftan hayırseverlerin de süreçlere katkısı var. Ee, bu, bunu bugün görmekten de çok büyük mutluluk duydum. İl değerlendirme toplantısında oradaki tüm yatırımları masaya yatırdık. Ee, Ordu toparlanıyor. Eğitimle ilgili e, özellikle bu güçlendirme, yıkım yapım çalışmalarından kaynaklanan gecikmeler inşallah bu yıl itibariyle bitmiş olacak. iki bin yirmi iki yılındaki güçlendirme yapılan tüm okullar tamamlanmış olacak. Yaklaşık elli dört okul vardı. O hepsi tamamlanıp artık düzgün bir şekilde herhangi bir eksikliği olmadan eğitim öğretimine devam edecek.
Milli Eğitim Bakanı Özer, Ordu'ya ilave yatırım müjdesi vererek detayları Altaş T V ile paylaştı.
Şu anda Ordu'daki yatırımlar yaklaşık iki yüz elli milyonluk yatırım vardı. iki yüz yetmiş milyon ilave bir yatırım verdik. Bunun büyük bir kısmı iki yüz elli milyonu sadece okul yapımları, yirmi milyon da mevcut okulların onarımları, daha iyi hale gelmesiyle ilgili müdahaleleri gerektiren şeyler. Aynı zamanda Ordu'ya şu anda beş tane daha bilsem verdik. üç tane bilsem vardı, Bilim Sanat Merkezi vardı. Onu sekize çıkartmış olduk. E, M T S K sınavlarının yapılmış olduğu üç tane e, e-sınav merkezi, elektronik sınav merkezi vardı. Oraya ilavelerle destek vermeye devam ediyoruz. Yani inşallah Ordu eğitimde çok daha güçlü bir noktaya gelecek.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu da Ordu'da. Dün bir dizi ziyaretler gerçekleştirildi. Bugün Fatsa ve Ünye'deydi. Detayları ekranlarınıza taşıyacağız. Ama güne Ordu Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi ziyaretiyle başladı.
Ordu'ya çeşitli temaslar dolayısıyla gelen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Mustafa Rifat Hisarcıklıoğlu, Vali Tuncay Sonel'i makamında ziyaret etti. Hisarcıklıoğlu ilk olarak Valilik Şeref Defterini imzaladı. Hisarcıklıoğlu, özel sektöre verdiği desteklerden dolayı Vali Tuncay Sonel'e teşekkür etti.
Türk özel sektör olarak çok memnunuz. Gerek Tunceli'de yapmış olduğunuz hizmetlere bizzat şahitim. Ordu'da sabahta dün akşamdan bu tarafa Ordu Ticaret Borsam, Ordu Ticaret Sanayi Odası Başkanı, Fatsa, Ünye Oda Borsa Başkanı, senden memnuniyetlerini özel sektöre vermiş olduğun hizmetlerden vermiş olduğun hizmetlerden çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah sizler gibi valilerimizin adedini çoğaltsın inşallah.
Sağ olun.
TOBB Başkanı ve beraberindeki heyetini Ordu'da görmekten ve ağırlamaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğunu ifade eden Vali Sonel, ilimize okul kazandırdığınız için teşekkür ediyoruz dedi.
Hem kıymetli başkanımızı hem değerli heyetini orada da bugün ağırlamaktan son derece mutlu olduk başkanım. Allah razı olsun. Bugün açılışını yaptığımız Odalar ve Borsalar Birliği'mizin okulu adeta bir fabrika gibi.
Biz orada Ordu'ya güzel bir eser sizin sayenizde kazandı.
Ee, ya sizler sadece orduya değil, memleketin her köşesinde yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Allah eksiğini vermesin.
Amin cümlemize.
Çok sağ olun Sayın Başkanım.
Sağ olun Sayın Valim.
Çok seviyoruz biz.
Bir süre Vali Tuncay Sonel'le sohbet eden başkan ve beraberindeki heyet daha sonra Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i ziyaret etti.
Ordumuzda ağırlıyoruz.
Estağfurullah ya bırak.
<laughs> Marka adam. <laughs> Rıfat Hisarcıoğlu kardeşimiz hakikaten hayranlıkla izlediğimiz, her an kendini daha yükseğe, çıtaya şey yapan, ulaştıran bir marka hakikaten.
O sizin iyiliğiniz abi, estağfurullah.
Senelerdir tanışıyoruz. Büyük de onur duyuyorum kendisini tanımaktan. Çok güzel çalışmalar yaptık.
Estağfurullah benim için.
Ziyarette açıklamalarda bulunan Hisarcıklıoğlu, Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu için büyük bir şans. Türk özel sektörü adına kendisine teşekkür ediyorum dedi.
Bugün Ordu'da olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hayırlı işler için buradaydık. Sayın Bakanımızdan geçmişten bu tarafa hep beraberiz zaten. Allah razı olsun. Ülkemize yapmış olduğu hizmetlerin hepsinin farkındayız ve hepsiyle de gurur duyuyoruz. Bugün Ordu için büyük bir şans. Özellikle Türk özel sektörü adına, Ordu'daki özel sektör adına, Ordu Ticaret Sanayi Odası, Ordu Ticaret Borsası, Fatsa, Ünye, Oda ve Borsaları adına kendisine teşekkür ediyorum.
Ziyaretin ardından günün anısına karşılıklı hediye takdimi yapıldı.
TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu bugün Fatsa Sanayi, Oda, Sanayi ve Ticaret Odası'nı da ziyaret etti. Ziyarette Tayfun Karataş tarafından karşılandı. Oda Yönetim Kurulu üyeleri de Fatsa'daki ekonomi ve odanın faaliyetleriyle alakalı bilgiler verdi. Başkan Hisarcıklıoğlu burada bir de müjde açıkladı.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Mustafa Rifat Hisarcıklıoğlu, Ordu'nun Fatsa ilçesinde temaslarda bulundu. Hisarcıklıoğlu'nun ilçedeki ilk adresi Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası oldu. Burada Hisarcıklıoğlu'nu Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tayfun Karataş karşıladı. Önce Fatsa Halk Eğitim Merkezi Halk Oyunları ekibi tarafından gösteri düzenlendi. Gösterinin ardından odadaki atölye gezildi. Hisarcıklıoğlu burada Başkan Karataş'tan atölye ile ilgili bilgiler aldı. Hisarcıklıoğlu yaptığı konuşmada Fatsa için müjdeyi verdi. Bir okulda Fatsa'ya yapacağız dedi.
Yaklaşık yüz elli üç tane okulumuzu yaptık, bitirdik, hizmete sunduk. Şimdi yeni bir hamleyle yüz elli dört tane okul yapacağız. yüz elli dört okulun içerisinde Fatsa var.
Hisarcıklıoğlu yeni hizmet binasını da değerlendirdi.
Çok şükür Fatsa'yı çok iyi gördüm. Organize sanayi bölgesi full dolu. Bu yeni hizmet binamız ilk defa geliyor. Böyle bir modern hizmet binasına kavuşmak bir vizyon işi. Allah hepinizden razı olsun. Tabii Tayfun Başkanımızla her şey başta şekillenir. Allah razı olsun. Çalışkan bir kardeşimiz, ufku vizyonu açık bir kardeşimiz ve bir şey söyleyeyim. Bütün sizler adına, yaklaşık bir milyon altı yüz bin işveren adına, üyemiz adına bütün bizim hesaplarımızı inceleyen, düzgün harcadık, harcamadık inceleyen kişi de Tayfun Başkan'a.
Başkan Karataş ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek beni geliştiren Rifat Başkan'dır dedi.
Açıkçası bugün iki mutluluğu bir arada yaşıyorum. Birinci mutluluğum şu öyle, çok değerli başkanımızı yıllar sonra tekrar Fatsa'da misafir etmenin mutluluğunu yaşıyorum. Böylesi güzel bir ekiple, böylesi değerli bir başkanımı ağırlamaktan son derece mutlu olduğumu belirtmek isterim. İkinci mutluluğum şu, iki bin dokuz yılında Ticaret ve Sanayi Başkanlığı'na seçildik. Hep beraber üyelerimizin teveccühüyle yaklaşık on üç yıldan beri bu görevi yürütüyoruz. Beni bu göreve gelmemde, bu görevde iyi işler yapmamda birçok kişinin emeği var. Yetiştiren Fahri Başkan ama beni geliştiren de Rıfat Başkan.
Karataş, emekleri dolayısıyla Hisarcıklıoğlu'na teşekkür etti.
Kıymetli abim, değerli büyüğüm, Genel Başkanımızın her daim Fatsa'ya yaklaşımı, bizlere verdiği değer, teveccüh, gerek Odalar Birliği'nde şahsımıza tevdi ettiği görev, gerekse de bu içinde bulunduğumuz binanın yapımında, sonrasında bize kazandırıcı okulla da sevgimiz zaten kat ve kat yukarıdaydı.
Bunları taçlandırdı.
Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası'nın ardından Hisarcıklıoğlu'nun bir diğer adresi Fatsa Ticaret Borsası oldu. Burada bir konuşma yapan Hisarcıklıoğlu, "Ticaret borsamız beş yıldızlı hizmet veriyor" dedi.
Borsamız tarım ve hayvancılık üzerine durmadan çalışıyor Ali Fevzi kardeşim. Ben buna şahitim ve bugün ticaret borsamız beş yıldızlı akredite bir borsa. beş yıldızlı hizmet veriyor. Allah hepinizden razı olsun.
Hisarcıklıoğlu, kendi kendine yeten bir ülke olmak zorundayız dedi.
Özellikle tarım ve hayvancılık bu ülkenin geleceğinin olduğunu bu pandemi döneminde hep beraber gördük. Kendi kendine yeten ülke olmak durumundayız. Allah bize müthiş bir coğrafya vermiş. Arazi büyüklüğü açısından, ekilebilir arazi büyüklüğü açısından dünya altıncısıyız. Bu müthiş bir nimet. O bunun kıymetini bilmemiz lazım. Önümüzdeki dönem şunu bileceğiz ki bir numaralı iş kolu tarım ve hayvancılık. Bunu aklımızdan çıkarmamamız lazım.
Fatsa Ticaret Borsası Başkanı Ali Feyzi, iş dünyasına destekleri için Hisarcıklıoğlu'na teşekkür etti.
Kıymetli misafirlerimizi Fatsa'da ağırlamaktan onur ve şeref duyuyorum. İş dünyasının, ekonominin sorunlarını gece saat üçte bile çözüm bulmak için, siyasi iradeye ulaştırmak için gecesini gündüzüne kataraktan bizlerin saat gecenin üçünde ulaşabildiği bir başkan olduğu için de kendisine ayrıyetten teşekkür ediyorum. Pandemi döneminde bizlere büyük destekleri, iş dünyasına büyük destekleri, sorunların çözümünde, sorunların hükümete iletilmesinde çok büyük aracı olmuştur. Kendisine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ziyarette Başkan Feyzi, Hisarcıklıoğlu'na hediyeler takdim etti.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu dün akşam Altaş, Altaş T V ekranlarında Gündem Özel programının konuğu oldu. Ve programda Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un söylemlerini eleştirdi.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu, Altaş T V'de katıldığı Gündem Özel programında Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'u eleştirdi. Gündoğdu ilk olarak Enginyurt'un AK Parti milletvekilleri köyünde muhtar olamaz söylemine yanıt verdi.
Şimdi bir milletvekili arkadaş diyor ki, efendim AK Parti milletvekilleri diyor çıksın diyor köyünde muhtar olamaz diyor. Ben o arkadaşa diyorum ki buradan, ya kusura bakma, ben Ordu'da yüzde birlik partiden aday oldum. Altın Ordu'da yüzde on oy aldım. Ben kendimi ispat etmiş biriyim. Sen önümüzdeki seçimlerde bulunduğun partiden milletvekili adayı ol, kaç oy alacağını görelim.
Enginyurt'un Cumhur İttifakı'ndan ayrıldıktan sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret etmesinin doğru olmadığını ifade etti.
Dün Cumhur İttifakı'ndayken Cumhur İttifakı'nı söylüyordun, anlatıyordun ölümüne. Ya bugün Cumhur İttifakı'ndan ayrıldın, farklı bir yere geçtin. Şimdi Cumhurbaşkanı'na hakaret ediyorsun. Bu ne kadar doğru ya?
Sen benim liderime, Cumhurbaşkanı'na hakaret edemezsin ya.
Cemal Enginyurt'un geçtiğimiz yıllar ve bugün yaptığı söylemlerden hazırlanan bir videoyu canlı yayında izleten Metin Gündoğdu, dün dündür, bugün bugündür mantığıyla siyaset yapmanın doğru olmadığını kaydetti.
Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum diyen C H P'li Sena'yla mı bir olacaktık? Sayın Recep Tayyip Erdoğan bende ne ifade ediyor? Sayın Recep Tayyip Erdoğan her zaman kıskandığım bir lider. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki biz çok iyi yönetiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı azanızı bir kontrol ettirin. Bir doktora görünün.
Bu laf mı şimdi yani? Bu laf mı? Gökhan Bey. Sen dün onun sayesinde milletvekili oldun. Şimdi de diyorsun ki kendini git doktora göster. Ayıp ya.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu aynı programda T M O'nun aldığı fındıkla ilgili de konuştu. An itibariyle bugünlerde T M O'nun fındık satmaması gerektiğini söyledi. Sattığı zaman da fiyatın kırk beş liranın üzerinde olması gerektiğini ifade etti.
Bu dönem fındık satılmaması lazım. Şu an ben Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü ile görüştüğümde şu an öyle bir gündemimiz yok demişti. Biraz daha beklenmesi lazım. En az kırk beş liranın üzerinde satılması lazım. Çünkü dolara göre üç dolar yirmi yedi sentse şu anda dolarla kıyaslanıp en az kırk kırk beş bandında satılması lazım. Onun altında satılmaması gerekir ki bir sonraki seneki fındığa da faydası olsun. Ben şu anda satılacak mı? Satılmaması gerektiğini söylüyorum. En az kırk ve kırkın üzerindeki bir rakamla satılması gerektiğini dile getiren biriyim.
Ünye ilçesinde heyelan nedeniyle boşaltılan on dört ev arasında en yüksek riski taşıyan binalarda yıkıma başlandı.
İnkur Mahallesi Kabadayı Küme Evleri mevkisinde bir Şubat'ta yağmur ve kar sonucu meydana gelen heyelanın ardından tahliye edilen yapılarda afat koordinasyonunda teknik inceleme gerçekleştirildi. İncelemelerin ardından tahliye edilen on dört evden çok yüksek riskli olan ikisinin yıkımına başlandı. on dört taneden on üçünün risk altında olduğu tespit edilerek Binalardan ikisinde çok tehlikeli durum arz etmesi sebebiyle afat koordinasyonunda Büyükşehir ve İlçe Belediyesi olarak yıkım çalışmaları başlandı. Heyelandan etkilenen vatandaşlara da maddi destek sağlandı. İl Afet Müdürlüğü üzerinden vatandaşların sıkıntı yaşamamaları için hane başına yirmi iki bin lira kira yardımının sağlanması için işlemler başlatıldı. Yine İlçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı üzerinden hane başına üç bin beş yüz lira yardım yapılarak ihtiyaç sahiplerinin acil ihtiyaçlarının giderilmesi sağlandı. Ayrıca heyelandan etkilenen vatandaşların sıcak yuvalarına kavuşması için valilik tarafından bölgede oluşturulacak alanda yeni konut yapımı çalışmalarına da başlandı.
İstanbul'da faaliyet gösteren Ordu Basın Kuruluşları Derneği bu kez Ordu'daki basın mensupları ve protokolü bir araya getirdi.
Ordu Basın Kuruluşları Derneği kahvaltı programı düzenledi. Boztepe Doğa Restoran'da düzenlenen programa Ordu Valisi Tuncay Sonel, Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler, ilçe belediye başkanları, protokol üyeleri ve basın mensupları katıldı. İstanbul'da güçlü bir ordu basını olduğunu belirten Dernek Başkanı Sefa Yozunyurt, örgütlenme ve dayanışma çağrısı yaptı.
Bu kadar yoğun bir nüfusa sahip olan bir yörenin İstanbul'da basınının olmaması elbette düşünülemez. Gerçekten İstanbul'da güçlü bir basınımız var. E, ve bunların da tabii örgütlü olursa daha iyi mücadele edebiliriz, dayanışma içinde olabiliriz. Kendimizi hem ordu toplumunu hem e, ordu basınını daha iyi temsil edebiliriz diye iki bin sekiz yılında Ordu Basın Kuruluşları Derneği'ni kurduk. Basın çalıştayları yaparak hem birlikte ne yapabiliriz, hem sorunlarımız hem de işte e, yerel yönetimlerimiz işte e, ne şekildedir, onların basına yaklaşımı, katkısı nedir? Bu konularda da e, buradan da öneriyorum. Sizlerden alacağımız e, görüşlere göre de bunu yapacağız.
Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler ise ordu basınının İstanbul'da etkin olması gerektiğini söyledi.
Benim temel sorum şu. Bu kadar nitelikli, bu kadar zengin, çeşitli basın mensuplarımız yeteri kadar İstanbul'da etkin oluyorlar mı? Bizler bu noktada başarılı olabiliyor muyuz? Başta ben olmak üzere, biz olmak üzere. Onun için bu toplantı aynı zamanda bir iç değerlendirme toplantısı olsun. Şimdi nüfusumuz arttığı halde sorunlarımız tabii nüfusla beraber doğru orantılı arttığını farz edersek okuyucu sayısı niye azalıyor?
Tiraj niye azalıyor? Japonya'da arttığı halde. Bunu bir değerlendirmemiz lazım. Onun için birlikte bunu bir değerlendirme fırsatı olarak ele almamıza yarar var.
Ordu Valisi Tuncay Sonel de konuşmasında birlik ve beraberliğe vurgu yaptı.
Birlik beraberliğimiz çok çok önemli. Benim sizlerden ricam, hangi konu olursa olsun istişare çok önemli. Bizim ortak amacımız Ordu'da yaşayan en ücra köşedeki vatandaşlarımıza kadar devletimizin şefkatini, güler yüzünü, merhametini bu ekip olarak göstermek.
Programın sonunda Ordu Basın Kuruluşları Derneği yöneticileri tarafından protokol mensuplarına derneğin flaması takdim edildi.
Altınordu ilçesi Alınca Mahallesi yolunda heyelan meydana geldi. Araçların o yolu kullandığı esnada meydana gelen heyelanda tek teselli can ya da mal kaybı yaşanmaması oldu.
Facianın eşiğinden dönüldü. Fındık bahçesi yola aktı. Ordu'da bir süredir etkili olan yağışlar bölgede heyelanları tetikledi. Görüntüler Ordu'nun Altınordu ilçesi Alınca mahallesinden. Mevcutta da bir heyelan bölgesi olan Ordu'da en çok meydana gelen afet heyelan. Havaların yağışlı gittiği günlerde daha çok gözüken bu afet son olarak Altınordu Alınca Mahallesi'nde meydana geldi. Alınca Mahallesi'ne giden yolda araçların geçişi esnasında meydana gelen heyelan ucuz atlatıldı. Toprağın kaydığını fark eden sürücüler hemen araçlarını durdurarak güvenli bir bölgeye çekti. Ardından gerçekleşen heyelanda tonlarca toprak yola aktı. Mahalleye ulaşım bir süre durdu. Durumun yetkililere haber verilmesiyle birlikte yolun tamamen açılması için çalışmalar başladı. Heyelanın gerçekleştiği noktada o sırada insan ya da araç bulunmaması olası bir faciayı da önlemiş oldu.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Şubat ayı meclis toplantısını bugün gerçekleştirdi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin Şubat ayı meclis toplantısı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler konuşmasına Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in Ordu ziyaretinde vermiş olduğu müjdelerle başladı.
Bu iki yüz elli milyonluk ilave yatırımına ilaveten özellikle benim de çok yakından ilgilendiğim Ordu'ya ilk Bilim Sanat Merkezi'ni e, kurmuştuk biliyorsunuz Altınordu'ya. E, şu anda Ordu'da ondan üç adet var. E, Fatsa ve Ünye'de de için ve sizler için de çok anlamlı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, ileri seviyede yetenekleri olan e, zeki, kabiliyetli çocuklara, çocuklarımıza sanat konusunda da katkı veren bilim ve sanat merkezi beş adet olacak. Bir müjde de e, ayrıca bir, burayı, binamızı ziyaret ettiklerinde rica ettim kendilerinden. E, bir de Ar-Ge merkezi kuruyor, e, kuracaklar. O da e, TOBB'un kurduğu okulda olacak. Çok önemli bu.
Güler, fındıkta verimliliği artırma projesi kapsamında kullanılan insansız hava araçlarının TÜBİTAK tarafından üretileceğini açıkladı.
Biliyorsunuz e, bizim e, fındık e, verimlilik projemizin e, İHA'larla, daha doğrusu tarımsal e, amaçlı ilaçlama kullanılan insansız hava aracı çalışmamız vardı. Onu da TÜBİTAK'a başvurduk. TÜBİTAK'ta e, bu İHA'ları özel olarak imal edilecek, yapılacak. E, buradaki İHA'nın özelliği şu, bizim arazilerimiz engel, engebeli olduğu için diğer İHA'lar gibi belli şekilde uçmayacak. Araziye göre kendini ayarlayacak, inecek, çıkacak, vadiye göre durum alacak, vaziyet alacak, ilacını ona göre tutacak veya ayarlayacak. O da programı olacak. Yazılımları da havi bir. Yani açıkçası e, çok kabiliyetli bir İHA'yı biz fındık e, bahçelerimizde bizlerin katkısıyla Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin teklifiyle belki de dünyaya kazandırıyoruz böyle güzel bir projeyi.
Büyükşehir Belediyesi olarak altmış tekne üretildiğini belirten Güler, bundan sonraki hedefin yat ve karavan imalatı olduğunu söyledi.
Denizler bomboş dururken biz altmış tekne ürettik. Yelkenlisiyle, kanolarıyla birlikte. Bunun da imalatı aynı zamanda ticari bir ürün olduğu için aynı zamanda sizlerin katkılarını bekliyor. Şu anda yarış tekneleri dahil olmak üzere daha sonraki hedefimiz yat imalatı ve karavan imalatı.
Gündem maddelerinin görüşüldüğü toplantıda ayrıca Esnaf ve Sanatkarlar Komisyonu kuruldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi Mart ayı meclis toplantısının on Mart'ta yapılmasına karar verildi.
Ordu Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Murat Şimşek kendilerine çok sayıda yatırımcının başvurduğunu açıkladı ve ikinci O S B'nin çok hızlı bir şekilde artık hayata geçmesi gerektiğini ifade etti.
Ordu'da ikinci Organize Sanayi Bölgesi çalışmaları devam ediyor. Bu çalışmalar sürerken Ordu Organize Sanayi Bölgesi Başkan Vekili Murat Şimşek'ten önemli bir çağrı geldi. Ordu Organize Sanayi Bölgesi'ne gelen başvurular hakkında değerlendirmelerde bulunan Başkan Vekili Şimşek, yeni işletmeler için çok sayıda başvuru geldiğini söyledi.
Çok arzu ediyoruz ikinci O S B'nin kurulmasını çünkü bizde yer olmadığı için bize müracaat çok. İnsanların talebini bildiğimiz için biz de diyoruz ki ya mutlak bu yapılsın. Bu anlamda e, çalışmalar yapıyor. E, zannediyorum Büyükşehir <clears throat> hukuki olarak sürecin içinde bakıyoruz. Zaten bu anlamda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızı da ziyaret ettiğimizde ifade etmiştim. E, kendi de bilgilere yetkili arkadaşlarını, çalışanlarını uyardı bununla ilgili. Bir çalışma yapılıyor bununla ilgili.
Şimşek, Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in ikinci Organize Sanayi Bölgesi için önemli bir çalışma yürüttüğünü söyledi.
İşin hukuki yönünü söylüyorum. O bittiği zaman yarısının imar durumu ile ilgili çalışmalar yapılacak. Pürüz var. Bu anlamda <clears throat> Hilmi Bey konuya vakıf. E, kendileri de çok bu konuyu aynı bizim gibi arzu ediyor. İşbirliğine hazır. Hep söylüyorum, bizim Büyükşehir'le bir derdimiz yok. Biz ne söylersek Hilmi abimiz, büyüğümüz, Büyükşehir Belediye Başkanımız bizi dinliyor. Çünkü niyetimiz belli. Memlekette bir ikinci O S B olsun istiyoruz. O da aynı şeyi istiyor. E, bakanlık yapmış. Biz Hilmi Bey'in bugünkü durumundan ordu olarak faydalanmalıyız. Çünkü kendisi de bakandı, arkadaşları bakan. Onun ulaşması çok daha kolay. Yani bu ilin ondan faydalanması lazım.
Efendim, e, bakımı ve tamiratı tamamlandıktan sonra teleferik yeniden bugün itibariyle hizmete girdi.
Ordu'nun incisi Boztepe'ye ulaşımı sağlayan teleferik hattı bir süredir bakımdaydı. Ordu Büyükşehir Belediyesi ve imalatçı İtalyan firma tarafından yürütülen bakım onarım çalışmaları vatandaşların emniyeti düşünülerek titizlikle yapıldı. Bakım ve değişim çalışmalarının yapıldığı teleferik hattı Cuma günü itibariyle vatandaşların hizmetine açıldı. Gerekli bakım ve değişimin yapılması için güvenlik tedbirlerince bir süredir vatandaşların hizmetine kapatılan teleferik hattında Ordu Büyükşehir Belediyesi ve İmalatçı İtalyan firmasının ortaklaşa gerçekleştirdiği çalışmalar tamamlandı. Teleferik on bir Şubat Cuma günü itibariyle vatandaşın hizmetine açıldı. Çalışmalar kapsamında teleferik hattında şanzıman montajı ve basınç kontrolleri, parametre ayarları, fren testleri, kule testleri, klem ve askı sistemlerinin tahribatsızlık testiyle eski halatın indirilerek yeni halatın hatta çekilme işlemleri yapıldı. Teleferiği kullanmak isteyen vatandaşlar on otuzla yirmi saatleri arasında hizmetten yararlanabilecek.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşmek üzere diyemeyeceğiz. Çünkü hafta sonu geldi. Yarın akşam Esra Hüsem, pazar akşamı ise Ebru Poyraz gelişen gündemi sizlerle paylaşacak. Pazartesi akşamı tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.